Değerli okurlarım, bugün size benim İngilizceden tercüme ettiğim ve İnsan İnsana kitabımda yer verdiğim bir şiir okuyorum. Şiirin başlığı Söylemediklerimi işitin lütfen ve yazarı Charles Finn. Söylemediklerimi işitin lütfen. Bana aldanmayın, yüzüm bir maskedir. Sizi aldatmasın. Binlerce maskem var çıkarmaya korktuğum ve hiçbiri ben değilim. Olmadığımı göstermek ikinci doğam oldu. Kendinden emin biri dersiniz. Sanki güllük gülistanlık benim için her şey. Adım güven belirtir ve oyunumun adı ağırbaşlılıktır. İçimde ve dışımda denizler sakin, her şeyin kumandanı ben, kimseye gereksinme duymayan ben. Fakat inanmayın lütfen. Her şey dışta düzgün ve canlı, hiç yıpranmayan, her zaman saklayan o maske. Altta ne güven ne de rahatlık, altta karışıklık, korku ve yalnızlık içinde bocalayan gerçek ben. Ama saklarım bu gerçeği savunuculukla. Kimsenin bilmesini istemem. Zayıf taraflarımı düşündükçe titrerim ve sararırım. Ya başkaları görürse iç dünyamı, gerçek ben ve yalnızlığımı, işte maskelerimi onun için takarım. Onun için arkalarına saklanacak maskeler yaratırım. Onlar gösterişte kullanabileceğim parlatılmış yüzlerim beni korur bakan gözlerden. Beni olduğum gibi kabul edecek, sevecek bakışlar bulamazsam solacak, kuruyacak gerçek ben. Ve ben bunu biliyorum. Ben kendi maskelerimden kurtaracak, kurduğum hapishaneden kaçıracak, diktiğim engellerden aşıracak, beni seven, beni anlayan bakışlar olacak. Bana sen değerlisin diyecek. Maskesizken daha bir insansın, daha yakın, daha bir dostsun diyecek bir bakışa, beni gören bir bakışa muhtacım.
Benim yanıma sokulman kolay olmayacaktır. Uyarırım seni dost. Uzun yıllar kendini yetersiz hissetmiş ben, sana kendini kolayca açamayacaktır. Bütün gücümle tutunacağım maskelerime. Ne kadar sokulursan yakınıma, o denli şiddetle geri iteceğim seni. Kim olduğumu merak ediyor musun? Hiç merak etme. Ben çevrendeki her erkek ve kadınım. Maske takan her insanım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.